Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte araba yaptım. Araba gitsek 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 gitsek. Burada dursak. Ondan sonra araba gitsek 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 gitsek. Burada durursak. Onda hadi başlıyorum. Hadi başlayak arkadaşlar. Hadi başlıyorum. Hey.
Birinci çizgiyi buldum. İkinci çizgiyi buldum. Bom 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 bom. Üçüncü çizgiyi buldum. Dördüncü çizgiyi buldum. Şimdi birinci çizgiye geri dönüyorum. Ha, bıcı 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 ba, ba, bıcı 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 ba. Görev tamamlandı.
Bye bye.